Videom bitti. Şimdi buradan çıkmam birazcık zor. Oha, tamam. Tamam, vazgeçtim. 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 O tuvaletim geldi ya. Lavaboya gitmem lazım da dışarıdayız. Kayıyor, kar, kayıyor, lıpı lıpı kayıyor, kayıyor. Üç, iki, bir. Hup, hup, hup. Olmadı. <laughs> Ay, burnum çok acıdı. Hayır. Oh. Oha, bir şey yaşıyormuş. Ve tamamen bu arkadaşlar. Sıkıyorum bakın. Çok sıktım ve olmadı. Ve sana bunu atacağım.
E niye buradan çıkmadık oradan?
Olmadı. Ya hep vurdum diye mi oldum olmadı acaba?
Beni bırakmayacağınızı.
Oha. Oh. <laughs> İşte arkadaşlar yumuşacık gözüküyor ama hiç böyle bizi kandıran karlar değil.
Şimdi şöyle verirsin ben de.
Şimdi insanlar yaşıyor çünkü karıştığımız için maskemi hemen kapatıyorum.
Lambayı yine alayım evden. Motorla da olsa kalksın. İyi akşamlar diliyorum size.
Allah'a emanet ol yavrum.
Hadi görüşürüz.
Annene, annene çok çok selam söyle.
Ben hemen aşağıya kal.
Kayıyor, kar kayıyor, lıpı lıpı kayıyor.
Annene çok selam.
Çok pis.
Allah'a emanet ol.
İnanılmaz pis.
Bize de dua etsin biraz.
İçinde bir şeyler var. Siga, sigara, sigar var.
Manyak mısın ya?
Anladınız benim ne demek istediğimi.
Tabii canım ya. Ne ya?
<laughs> Oh!
Aa. Ela ama bir şey söyleyeyim mi? Bu telefonla bunu yapman yani direkt hakaret yeme nedeni biliyorsun.
Niye?
Yapma.
<laughs>
Yani evet evet öyle yap.
Ayağımı kırdım.
Cumartesi.
Ayağımı,
Şey yapıyorsun.
Cumartesi pazar pazar
ayağımı kırdım. Bot giymem gerektiğini biliyordum.
Yani cumartesi akşam.
Cumartesi kal diyor gerizekalı, pazar günü.
Cuma kal. Ha doğru söylüyor. Cuma iş çıkışı kalsa. Cumartesi kahvaltı yaparız. Cumartesiye geçirip gidebilir. Pazarda bana kalır.
Kar yağıyor, kar kayıyor.
Pazar bir de
Oha ya. Niye olmuyor?
Pazar günü en azından anneni mutlu edersin. Annen çünkü biliyorsun.
Lan öldürürüz.
Sen şey de.
Bu arada çok
Oha, çok güzel kırıldı. Ama şunun bir görüntüsüne bakar mısınız?
Kesin işte bunu söylesene sen.
Bence Ela'ya, bence Ela'ya da yatağın da var. Yeni yatak.
Aa vallahi sen gıcırdamıyorsun.
Hatta biz bunları üçüncü yatak odasına yollarız. Ben istersen altta yatarım.
Yok yok ben Ela'yla falan yatmam.
Hayır uyumayız yani. Uyumayacağız.
Senin neyini seviyorsun? Lan maymun bir suratına bak ilk başta. Charlie.
Uyumayız yani uyuyacağız.
Allah, hayır.
Yok ben uyumam.
Vallahi ben uyurum. Şalterleri de kapatırım, siz de yatın.
Onlar uyusunlar. Biz kahvemiz kadar Netflix koltuk uyumayacağız.
Hadi hadi hadi. Ela hadi yürü.
Tamam keyfim var.
Benim de yani.
Bakın ne buldum.
Pazar sizin olur hadi. Ben sana inanıyorum.
Tamamen taş.
Şimdiden başla.
Yuhuu.
Daha çalışma. Kızım.
<laughs> Yanlışlıkla attım.
Sen çalışmalara şimdiden başla.
<laughs> Ay şurası çok kaygan.
Dikkat et. İyi akşamlar. Eve gelince ya.
Az önce zaten paten yaptım. Merhaba.
Çok tatlı. Ela.
Anne bana niye köpek almıyorsunuz? Annem bu konularda çok hassas arkadaş.
Furkan kapat onu. Ay Ela. Furkan.
Huu.
Ben ya şu çocuğu tut da şuradan bir tane balon alayım.
Yani kıza bir söylemedin de yani gidip bırakayım bilmem ne. Sen de tam bir babasın. Tamam bekle orada var.
Anne! Beni bekle.
Gel bir tane. Bizim evde var anne.
Lan onu biliyorsun ya, çocuğum var. Yani karım lazım. Nerede?
Ay şunlara bakar mısın?
Ne istiyorsun göster bana. Ne istiyorsun?
Anne ben tatlı olarak sadece bunu alırım.
Şundan mı?
Şeker olduğu için bak, şeker olduğu için şu anda yese bile yine acıkacak.
Öyle bir şey değil bu. Motivasyon. Git Magnolia'yı söyle.
Anne.
Senin motivasyonunu geçmiyor ya.
Zaten bizim...
Şu öndeki Magnolia'yı istiyorum de.
Anne makarna istiyorum deyin de.
Bak oradan başka bir şey de beğenirsen.
Yok anne zaten bizim evde dünden akşam yemeği vardı. Onu yerim sonra makarnayı yerim.
Yes. Bir tane şu Magnolia'dan alabilir miyim? Gerçi burada da var.
Büyük anne. Büyük istiyorum.
Şu en öndekini istiyor. Mümkünse. Çocuklar böyle biraz takıntılı oluyor.
Çileksiz. Bana çileksiz de olabilir aslında.
Var var.
Ben çünkü çok çilek yemiyorum.
Şey halka neredeymiş? Ha halka. Bir tane de halka alacağım.
Ben halka yemem.
Yok sarabilirsiniz. Yok babana alıyorum Ela.
Ha baba mı? Bizim evde zaten şey var. Fanta gibi bir şey vardı, onu içeceğim.
Gel.
Ay, almak istedim alamadım bu. Yay.
Git git.
Yay.
Ne kadar?
Tatlışa bakın ya.
Magnolia ve şey halka tatlı.
Anne burada da varmış aslında Magnolia.
Şöyle verebilirim.
Büyüyecek.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar yarın e, dokuzda yine de gördüğünüz gibi ben taktım.
Ha, bende var kartım.
Yarın da hastaneye böyle gideceğim.
Yani.
Yarın ameliyat gibi bir şey var. Nereden açılıyor bu?
Bebeğim bak çekin istiyor.
He.
Etrafa biraz bak anne.
Hadi.
Gel.
İçeriz çekeriz. Farklı şeyler.
Yarın bu gözü böyle görmeyeceksiniz.
Yeşile.
Hmm, güzel olmuş.
Bebeğim üşüdün mü anne?
Yok ben üşümedim.
Tutsana şunu.
<laughs> Ben söyleyeyim şimdi. Sormanıza gerek kalmaz.
Ya.
Anne az önce nasıl düştüm? Geçen seferki düştüğüm gibi.
Gel gel, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum anne. Oh, tamam.
Yaz benimkini de al istersen.
Benim oğlum içeceğim ben şimdi.
Bakar mısınız şu
Patlat bir tane döner çocuğu.
Döner alalım mı? İstiyor musun döner?
Ela istiyor musun? Bak hemen alayım.
Döner istiyor musun?
Bizim evde de var ama boş boşuna para.
Ela bak bana, bana bak, bana bak. Bana bak, çabuk söyle.
Ama şey evde pilavla döner var diyordum ben. Döner duruyor mu? Ela'cığım istiyor musun? Hadi gel. Canın çekiyor mu?
Tamam ben döner de yerim de.
Bir şey mi?
Yok.
Var var bende.
Ben tamamen tatlı olacak bir insan değilim çünkü.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bir tane keser misin rica etsem?
Çocuğa minik bir çeyrek yapabilir misin rica etsek?
Anne ben hangilerini deniyordum unuttum da.
Şunu seviyorsun, bunu istiyorsun, yiyorsun işte. Hangisi?
Ha tamam onu yiyelim.
Murat abi. yetmiş lira tamam.
Çorba yiyeceğini bilsem şuna da çorba alırım. Yaptın mı ona bir şey akşam?
Yok, yeni, yeni şey o ya.
İyi.
Şey mi?
Hı.
Şey mi ya?
Çeyrek, o çeyrek yiyebiliyor ancak.
Çeyrek dediniz değil mi?
Evet, sen de istiyor musun?
Yok ben istemiyorum.
Şuradan kesiyorum.
O güzel, süper. Patates bir de ketçap mayonezin varsa.
Var.
Anne ketçaptan çok az olsun. Ben ketçap çok yemem.
Ketçap az abisi, mayonez bol.
Eve kadar dört yol daha var.
Ela ben sana bir şey söyleyeyim, evde de yiyebilirsin. İki dakika.
İster evet evde ye yani. Oturursun.
Evde yiyeceğim zaten.
İçecek.
Burada niye yiyeyim ya?
Tamam.
Aynen.
Şey yap hayatım. Te, videoyu durdur.
Eve geldim. En azından aynam var.
Hı.
Koş sıcağa geç birazcık.
Hah,
Petekte ısıt ellerini koş.
Keşke yazıda bir eldiven olsaydı.
Koş petekte ısıt, ben onun ayağına her şeyi alacağım.
Anne, ben de bunları buraya bırakıyorum.
Koş peteğe git. Koş ısıt ellerini koş.
Yaz gel. Yaz koş.
Anne bunu asabilir misin?
Ya kurban olurum.
Anne bunu asabilir misin?
Kurban olurum.
Ben asamıyorum da.
Şimdi alacağım dur.
Öpeyim.
Gel şurada duralım gel.
Ver.
Gel.
Gel sıcak.
Ellerini yıka koş.
Gel, elleri çok soğuk gel.
Koş yıka ellerini hemen.
Gel böyle tutalım ellerimizi.
Elleriniz, elleriniz, ellerinizi unuttunuz bu durumda. Arkadaşlar hiç ellerimizi yıkamadığımız için. Buradan hep su geliyor. Yukarısını. Allah'ım. Abi ne olmuş buraya? Hemen acil tuvalete gitmem gerekiyor. Ellerimi yıkamayı unuttum.
Hayır açma bunu. Balon mu istiyorsun? Dur ben vereyim sana.
Arkadaşlar.
Tamam aldım gel aldım al. Al bu kadar yeter Yağız hayır. Yağız bunlar yeter. Al bu ikisini.
Konu aileniz olunca risk almıyorsanız Redoxon Kids'le çocuklarınız için gardınızı alın.
Tamam çek kafanı. Ben içireyim sana.
Ellerimi yiyeceğim şimdi. Anne ışığı açar mısın? Sabaha karşı komanda sendeyse tabii.
Kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen Fanta için onlar saçmalamaktan korkmuyorlar.
Su içeyim. Her şeyi yapıyorum zaten. Şundan içeyim daha iyi.
Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var.
Balon patladı.
Sıkıcılığın yerini eğlenceyle. Fanta, saçmalamaktan
<laughs>
Herkesi ileri götüren heyecan başkadır. Ve biliyorum ki her şey kolay kolay heyecanlandırmaz seni. Ben yeni Nissan'cıyım. İleri gitmeye hazır mısın?
Çok güzel gözüküyorlar. Yerim sizi ya, çok tatlıyım.
Mış gibi yapıp çok eğlenenlerden misiniz?
Uş.
Mesela o doktormuş, ben hastaymışım gibi. Ama konu çikolataysa mış gibi yapmak olmaz. Bu yüzden çocuklarıma kakaonun kendi yağından ve çekirdeğinden üretilen Ozmo yumurta kafaları veriyorum.
Düştü, o yüzden yedim.
Yüzde yüz oyun, dışı yüzde yüz çikolata. Şimdi süslü ve şanslıyla karşınızda.
Kumanda nerede ya?
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Güzel mi anne?
Aha güzel.
Lezzetli mi?
Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
T E B marifetli hesapla herkes biriktirebilir. Kanalı değiştirmeye üşenenler bile. Gelin, hoş geldin faizinden yararlanın.
Allah'ını seversen. Kumanda nerede ya?
Bütün yaz hazırlıkla geçti. Bazen tatlı bir rüzgar esti.
Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum.
Bazen yemyeşil dalların gölgesi.
Ne oldu?
Bazen yaz yağmuru serinletti.
Ya kumandayı kapatıp da nereye koydum?
Tamam geliyorum.
Sıcacık yaz
Neyse.
Allah'ım hiçbir şey hatırlamıyorum.
güneşi büyüttü seni. Bu mis kokun bu yüzden herkesi böyle büyüledi. Güneşin büyüttüğü bu yazın domatesleri geldi. Tat domates lezzetleriyle yaz domateslerinin tadı, kokusu kış boyu bizimle.
Baba kumandayı gördün mü?
Atık elektrikli ve elektronik eşyaları azaltmak için ne yapabiliriz diye sorduk. Arçelik Büyük Değişim kampanyasını başlattık.
Verdi yani şey.
Buldum.
Markası ne olursa olsun eski beyaz eşya
Burada.
Ben bir şey bilmiyorum yani. Ben bana bir şey sormadı.
Balı babaannem
Yağız kapat orayı.
Hayvan gibi zaten.
nasibini aldı. Yorgun düştü kadıncağız.
Ben şunu yarın göreceğim.
Çocuğu bırak. Ne istiyorsa ver hemen.
Bak bir şey yapmadım.
Tamam ver, aç çocuğa şey videosunu.
Hakan sordu mu hiç sana böyle böyle olacak mı?
Yok hiçbir şey sormadım.
Bak benim filmim var.
Bence konu bu konudan bile ya bırak benim işim olmasın ya, artık çocuğum oluyor. Biz nasıl akrabayız? Ben artık lanet ediyorum varlığınıza diyebilirsin hani.
Ateşin karşısında sanatını konuşturanlara.
O demiş ya artık akraban gelenler.
O kayısı çiçekleri dolmasın diye gün doğmadan
Sen ne veriyorsun gavat diyeceksin yani. Ne oldu annem söyle. Ne döküldü ya?
her daim en iyisini yapan,
Dur.
Yağız sen orayı bir kere alamazsın. Bir tane yaptılar.
yaptığı işe dört elle sarılan,
İkincisi olmaz.
biz rahat bir nefes alalım diye nefes almadan çalışanlara
Balonları istiyor.
Ben dedim.
sözümüz var. İşte bu yüzden emeğinizi dünyanın üç yüzden fazla noktasına gururla taşıyoruz.
Al.
Çünkü emek harcanan her şey uğruna emek vermeye değer.
Burada. Al.
Al anneciğim.
Herkesle aynı vitamini kullanmak
Filmim bittikten sonra görüşürüz.